Bismillahirrahmanirrahim. Sözlerin en güzeli Allah'ın kelamıdır. Sonra Peygamber-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam'ın, sonra büyüklerimizin sözleridir. Büyüklerimizin sözleri insanların kalbine inşirah verir. İnşirah olan sözler insanın olgunlaşmasını sağlar. Olgunlaşan insan Hakk'ın katında iyilerden yazılır. İyi olmak için iyilerle beraber olmak lazım. İyilerin yapmış olduğu amelleri yapmak lazım. İyileri sevmek lazım. İkamet salatı imauddin, namaz dinin direğidir buyuruyor Peygamber-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam. Namaz kılan bir mümin kurtulur. Ama hakiki manada namaz. Hakiki manada namaz kılan insan Allah katında yücelir. Tövbe istiğfar eden insan günah çamurundan, günah bataklığından kurtulur. Hakikata nail olmak isteyen insan ilk önce şeriat kapısından